Arkadaşlar merhaba. Halka Arz Borsa kanalıma hoş geldiniz. Yayınlanan S P K bülteninde bir yeni halka arzımız var. A H E S G Y O. Talep toplama tarihleri belli oldu. Kaç tavan gider, kaç lot düşer? Aramıza yeni katılan dostların da anlayacağı dilde basit, sade yalın anlatımlarımız devam ediyor. Halka arzlar dostlar son sürat devam ediyor. Bahadır Kimya halka arzı e, dördüncü tavan ile devam ediyor. kırk bir milyon alıcılı bekliyor arkadaşlar. Kıraç'ta ise e, altı yüz altmış yedi binlik e, bir katılım oldu. Bu son halka arzı göre arkadaşlar yaklaşık yüzde yetmişlik bir artış demek. kırk yedi lot ile bin yüz yirmi sekiz T L'lik bir dağıtım oldu. E, Gündoğan Gıda da arkadaşlar on sekiz lot dağıtım oldu. altı yüz otuz T L'lik bir bakiye yaptı bu da. Kısa bir değerlendirmeden, bilgilendirmeden sonra videomuza geçelim dostlar. E, Halka Arz Borsa kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Hep beraber videomuza başlayalım. S P K'nın yayınlanmasını isteyen uyarıyı buraya koyalım. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bunlar benim kendi fikirlerim dostlar. Son kararı her zaman sizler verin. A H E S G Y O toplam elli milyon lot dağıtacak arkadaşlar. Bunun otuz yedi milyon beş yüz bin adedi bizlere, yani bireysel katılımcılara dağıtılacak. Burada arkadaşlar on iki buçuk milyon da yurt içi kurumsal firmalara ayrılmış durumda. Yani bu da yüzde yirmi beşine tekabül ediyor dağıtılacak olan lotların arkadaşlar. A H E S G Y O halka arz geliriyle ne yapacak? yüzde yetmiş beş ve sekseni ile mevcut arsalarda geliştirme ve iyileştirmede kullanacak. yüzde on beşi ve onuyla iştirak firmaları finanse edecek. Yine yüzde onu ve on beşi ile borç ödemede kullanacak. yüzde beşi ve onuyla da işletme sermayesini kullanacak. Ya dostlar, G Y O'larda e, ben de takip eden dostlarım, eski dostlarım da bilir. Çok fazla sıcak bakmıyorum ben G Y O firmalarının. E, genelde borç ödeme şeklinde geçiyor ve proje e, bitirmesi şeklinde e, kullanım e, alanları oluyor arkadaşlar bu halka arzların. E, ancak tabii kısa vadeler için e, alınıp bakılabileceğini düşünüyorum. Ben de o şekilde e, değerlendirmemi sizlere sunacağım. Bu halka arzda. A H E S G Y O'nun halka açıklık oranı yüzde yirmi beş nokta altmış dört olacak. F K'sı üç yirmi üç, P D bölü D D sıfır nokta doksan dokuz olacak. Aracı kurum lideri Halk Yatırım olacak bu halka arz, halka arza dostlar. E, halka arzlarda e, tabii ki beni takip eden dostlarım da biliyordur. E, D T C T R arkadaşlar beş tavan altı tavan gitti. Ben tavan serisinin buradan döneceğini söylediğimde herkes taban anketler açtığında taban niye koymuyorsun? Niye tavan e, hepsi tavanda, tavan niye koymuyorsun şeklinde yorumlar gelmişti.
Ee, ben döneceğini söylemiştim. Bu halka arzların da arkadaşlar katılımcı sayıları tavan serisi arttıkça artmaya başladığını görüyoruz. Ee, en son iki halka arz olan dağıtımlardan da bunu anlayabiliriz dostlar. Tabii ki e, dünyadaki faktörler de bunlarda değişkenlik gösterebiliyor. Ee, bir maymun çiçeği durumu var. Sağlık hisseleri yükseliyor. Diğer hisseler biraz durağan seviyeye, eksi seviyelere gelmiş durumda. Tabii ki bu e, faktörlerin dışında konuşuyoruz. Onu ne olacağını kimse kestiremez arkadaşlar. Videomuza geri dönelim. A H S G O'nun kodu A S G Y olacak. Halka arz bölümünden alım yapıyoruz. Talep toplama tarihimiz yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Ağustos Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri olacak. Talep toplama saatimiz dokuz ila on yedi saatleri arasında aracı kurumlarınızdan talep gönderebilirsiniz. Fiyatımız yirmi beş lira yirmi kuruş olacak. Dağıtım şekli bireysele eşit bir dağıtım olacak bu halka arzımız. Dağıtılacak toplam lot miktarı elli milyon lot dağıtım yapılacak. Halka arz büyüklüğümüz bir milyar iki yüz altmış milyon T L olacak. Katılım endeksi uygunluk kriterini karşılıyor dostlar. Katılım endeksine uygundur bu halka arzımız. Ödeme şekli bir T bir ve T iki kullanılamaz. Yani e, hisse satışı yapılarak hemen akabinde o sattığınız parayla halka arza katılamıyorsunuz dostlar. Bunu da belirtmiş olayım sizlere, aramıza yeni katılan yeni dostlarımıza. A S G O katılım sağlanacak aracı kurumları sizler için listeledim. A bir Kapital, Ahlatçı, Acar, Ak Yatırım, A L B, Alnus, Alternatif Ata Bizim, Bur, Buls Yatırım, Burgan, Kolendi Menkul, Deniz, Dinamik Garanti, Gedik Global Halk, I C B C, I N G, Integral, Investas, Info, İş Yatırım, Marbaş, Meksa, Osmanlı, Oyak, Phillip Capital, Piramit, Q N B, Şeker, Tacirler, Tera Thrive, Türk İş, Ünlü, Vakıf Yatırım, Finansman ve Ziraat olacak dostlar. A H S G O'nun taahhütlerine hep beraber bakalım. yirmi bir günlük fiyat istikrarı planlıyor bu halka arzımızda. Bir yıl boyunca bedelli sermaye artırımı yapmayacak. Bir yıl boyunca ortak satışı yapmayacak. Halka arz fiyatın altında satış yapmayacağını taahhüt ediyor. E, bu halka arzda arkadaşlar fiyat istikrarı planlamasını ben olumlu buldum açıkçası. E, çünkü birkaç halka arzdır fiyat istikrarı planlanmıyordu. Bunda planlanmış. Ben bunda olumlu buldum. Bu yönleri sizler için söylemiş olayım. A H S G O katılım sayısına göre düşecek lot miktarlarını sizler için listeledim. Bu halka arza iki yüz elli bin kişi katılırsa yüz elli lot düşer. üç bin yedi yüz seksen T L'lik bir katılım yeterli olur. beş yüz bin kişi katılırsa yetmiş beş lot düşer. bin sekiz yüz doksan T L'lik bir katılım yeterli olur. bir milyon kişi katılırsa otuz sekiz lot düşer. dokuz yüz elli yedi T L'lik bir katılım yeterli olur.
bir buçuk milyon kişi katılırsa yirmi beş lot yeterli olur. altı yüz otuz T L'lik bir bakiye yeterli olur. iki milyon kişi katılırsa on dokuz lot düşer. dört yüz yetmiş sekiz T L yapar. iki buçuk milyon kişi katılırsa da on beş lot düşer. üç yüz yetmiş sekiz T L'lik bir katılım yeterli olur bu halka arzımızda. Halka arzda kullandığım yöntemleri arkadaşlar her videomda yer veriyorum. Sizlere de bir fikir verme adına, bir çağrışım yapma adına koyuyorum bunların hepsini. Eski takipçilerim, bilen takipçilerim bu kısmı geçebilir dostlar. Halka arzda uyguladığım yöntemler çarpı iki olduğunda ana parayı alıp kârla devam etmek, hiç satmadan devam etmek, hiç satmadan devam edip çok beğendiğim bir firma halka arz olduğunda satıp ona geçmek. Dördüncüsü de çarpı iki olduğunda satıp kar ile temettü ödeyen firmaya geçmek. Sizin uyguladığınız yöntemler hangileri arkadaşlar, yorumlarda yazarsanız dilim döndüğünce yardımcı olmaya çalışırım. Çocuklara yatırım hesabı aç hashtag ile bildirmeye devam ediyoruz. Uzun vadeli yatırımın önemini her fırsatta dile, dile getiriyorum. Yaşı ne olursa olsun çocuklarımıza hemen bir yatırım hesabı açalım ve tüm halka arzlara yatırım yapıp birikimlerini sağlamış olalım dostlar. Halka arz yatırımcısına uyarılar şeklinde de bir başlığım var. Uzun süre tavan yapan kağıdın tavandan alım emri girmek çok risklidir. Bir hisse devamlı tavan gitmez. Tek hisseden elinizdeki tüm parayla tek seferde alım yapmak çok risklidir. Oyuncu olmayın, uzun vadeli yatırımcı olun diyorum dostlar. Ben bu halka arza bin sekiz yüz doksan T L'lik bir bakiye ile yani yetmiş beş lot ile katılım sağlayacağım ve en az dört tavan gideceğini düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, halka arz borsa kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bol tavanlı halka arzlarımız olsun. İyi akşamlar diliyorum.